Görüldüğü gibi birinci gün, üçüncü gün, beşinci gün tek günlerde tek sayılar kadar A'ya yerleştiriliyor. Çift günlerde de çift adet olarak B'ye yerleştiriliyor. Bu şekilde devam ettiğimizde karşımıza şöyle sayı dizileri gelir. A için bir artı üç artı beş şeklinde gidecek. Diğeri de iki artı dört artı altı şeklinde gidecek. En son yirminci günde yirmiye kadar gelir. Bu da on dokuza kadar gelir. Yani pratik olarak çözmek istersek tek sayılar iki n eksi bir ile gösterilir. Çift sayılar da iki n ile. Burada iki n eksi bir on dokuz dersek n eşittir on olur. Buraya kadar gittiğimiz zaman sayıların toplamı otomatikman n kare yapar. Yani onun karesinden yüzdür. Buraya geldiğimizde de n çarpı n artı birdir. Çift sayıların toplamı iki n eşittir yirmiden n eşittir on olur. on çarpı on birden yüz on bulunur. Dolayısıyla doğru cevabımız C'dir.